Evet arkadaşlar, dün gece saatlerinde çok kötü bir olay yaşandı. yedi nokta iki şiddetinde bir deprem oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradakiler de fay hattı haritası. Bizim Çorum'dan bile geçiyor yani fay hattı. Biz de sallanmıştık o deprem esnasında. Herkes bağış topladı işte yardım için falan. Ünlüler herkes destek vermeye çalıştı. Yabancı ünlüler bile destek veriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da Diyarbakır'da toplanma alanları. Depremden etkilenen vatandaşlar burada toplanabilirler. Bu videoyu da herkese gönderirseniz eğer belki çoğu insan hayatı kurtulur. Gidecek bir yer arıyordur belki. Bunu lütfen paylaşın arkadaşlar. Bu da arkadaşlar il il AFAD numaraları. İhtiyacınız varsa, zor durumdaysanız lütfen arayın.
Memleketim Hatay, Adana, Maraş, Diyarbakır, Van ve bir sürü ilde olan depremdeki görüntülerin hepsini görüyorum. Ve ne yapacağımızı, ne yapacağımı bilmiyorum ama şu anda yardım tırları ayarladık ve yola çıkacağız. Elimizden ne gelirse yapmaya çalışacağız. Allah yardımcımız olsun. Lütfen herkes elinden ne gelirse yapsın.
Ve daha fazlası arkadaşlar. Daha birçok ünlü yardım etti ama bunların hepsini buraya koyamadım. Twitch'te Elraenn abi olsun, Pqueen abla olsun, sonra Ceneze abi olsun. TikTok'ta Begüm Polat abla vardı. O da destek çıkıyor. Herkes seferber oldu. İnşallah bu durumu atlatacağız arkadaşlar. Ben de çok üzgünüm.